Tgrt Euro ekranlarından hepinize merhaba. Burada Her Şey Var'a hoş geldiniz. Efendim haftanın son günü, özellikle de 8 Mart'ta yine sizlerle birlikteyiz. Evet, ister sadece evinin, ailesinin işleriyle meşgul olsun, isterse aynı zamanda çalışarak hayatın farklı alanlarında ilave sorumluluklar üstlenmiş olsun. Her kadın varlığıyla takdiri ve saygıyı hak ediyor. Efendim 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, günümüz kutlu olsun. Hemen partnerim Ataullah Arvas'a dönmek istiyorum. Bakalım Dünya Kadınlar Günü ile ilgili bir erkek olarak neler söylemek ister? Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi günler diliyorum. Yani ben bir günü az buluyorum ama Dünya Kadınlar Günü'nü tabii ki tebrik ediyorum, kutluyorum.
Oo, harikasınız, evet.
Şimdi tabii siz böyle bütüncül bir ifadeyle bütün kadınları kucaklayacak şekilde cümleler kurdunuz.
Tabii.
Ama günümüzde mesela bazen işte ev kadını, iş kadını, çalışan kadın, gezen kadın
Kadın her yerde kadın. Kategorize etmeyelim.
etmemek lazım. Ama bazı politikacılar cümle kurarken, sarf ederken maalesef ipin ucunu da kaçırıyor. Canlı yayında, ekranda sunucu soruyor. Başkan, AK Parti'ye genelde hanımlar efendim oy veriyor falan diyorlar da o da diyor evet bana diyor ev kadını, ev hanımları bana oy vermeyebilir ama diyor ben genelde hanımlardan çok oy alırım diyor. Siz bu kategorizeyi yapmadığınız için, bütün kadınları kucakladığınız için tabii çalışıyor, tabii o da çalışıyor.
Tabii ki. Çalışan, ya çünkü çalışmayan kadın evinde çalışıyor. Ya her şekilde çalışıyor.
Evet, onun için evet tabii tabii.
Tarlada çalışan, işte holdingde CEO olan kadından tutun da işte tarladaki çalışan kadına kadar hepsi kadın.
<laughs> Evet, hepsi kadın. Evet. Yani küçümsemek, aman ev hanımları falan falan dememek lazım.
Asla, tabii asla kategori yapmıyoruz.
Hepsi çok kıymetli işler yapıyor. Hepsi çok kıymetli, çok değerli.
Çok değerli.
Sizi tebrik ediyorum efendim.
Evet, bugün bizim günümüz.
Vallahi.
İnşallah hepinizin böyle güzel güzel geçer gününüz.
Evet. Buyurunuz efendim.
Tabii ki Atabey'in de söylediği gibi sadece bir gün değil ama bugün bizim günümüz olsun.
Efendim. Tabii.
Madem Kadınlar Günü dedik, ilk haberimiz de efendim Derecik'te ilk kez bir kadın muhtar adayı oldu. Bir kadın haberiyle başlayalım. Hakkari'nin Derecik ilçesinde ilk defa bir kadın muhtarlık adaylığını açıklamasıyla sosyal medya başta olmak üzere ilçe halkından olumlu tepkiler aldı.
Şimdi evet, o yörede olmayabilir ama Türkiye'de çok kadın muhtar var.
Tabii ki çok var ama Hakkari'nin Derecik ilçesinde ilk kez.
Hatta türküsü de var. Evet, bu çok önemli. Orada da artık yani olabiliyor. Oranın kızı, gelini ya okumuş da, elinde diploması da var, tahsilli de.
Ben köyüme, yöreme hizmet etmek istiyorum demiş. Ne güzel. İnsanlar da tamam abla demişler. Muhtar mı oldun Kezban abla türküsünü biliyorsunuz. Aza mı oldun Kezban abla? <laughs> Şimdi hanımefendi kapı kapı dolaşıyor, hanımlarla görüşüyor.
Ne güzel. Tebrik ediyoruz.
Ben diyor okudum, size hizmet etmek istiyorum. Kaymakamlığa valiye gidiyor, valiye gitmek istiyorum. Köy muhtarlığı çok önemli. Şimdi birçok insan konuşuyor. Diyor ki efendim işte muhtarların ne vazifesi kaldı ki, ne yapacaklar ki, aman efendim falan.
Olur mu?
Ama köyde muhtarın olması çok önemli. Devletin birincil ayağıdır, ilk ayağıdır. Çok önemli. Vallahi hanımlar da hoş karşılamışlar.
Kesinlikle, bence de.
<laughs> Güzel. Evet.
Tebrik ediyoruz.
Buyurun efendim.
Evet, depremzede kadınlar yaptıkları ürünlerle hem kazanç sağlıyorlar hem de sosyalleşiyorlar. Yine efendim girişimci kadınlara bir örnek haberimiz var.
Tabii. Madem ki öyle.
El emeği, göz nuru ürünlerini sergiliyorlar. Hem ürünlere bir bakalım, görüntülerimizi izleyelim hem de üstüne konuşalım.
Tabii.
Siz neler söylemek istersiniz Kahramanmaraş'ta depremzede kadınların yaptığı güzel ürünler hakkında efendim halkın beğenisine sunulmaya başladı.
Evet. Ya.
Evet. Zaten biz de programımızda girişimci kadınlara hep yer vermeye çalışıyoruz.
Tabii.
Böyle de el emeği göz nuru olunca yer vermemek mümkün değil.
Görsenize neler yapmışlar. Şimdi bugün tabii bu Dünya Kadınlar Günü ama şöyle bir şey de var yani. Şimdi kadının eli diyorlar ya.
Kadın eli, evet.
Kadın eli, kadının eli, kadının eli değerse çantalara bakın ya, ne kadar şık, ne kadar güzel.
Evet, tabii.
Yani yapmışlar.
Şimdi bunlara ne fiyat biçebilirsiniz ki?
Ya, oyuncaklara bakın.
Gerçekten emek var.
Yani bunların hepsi aynı zamanda bunlar tabii ailenin bütçesine bir katkıda bulunacaklar. Evde boş zamanları var. Burada hanımlar bir araya geliyor. Ben bu konuda belediyelerimizi tebrik ediyorum. Yardımcı oluyorlar, kooperatif kurduruyorlar, mağazaları açtırıyorlar, tezgah veriyorlar. Efendim hocalar orada onlara yardımcı oluyorlar ve ciddi bir şekilde bir şey üretiyorlar. Şimdi rahmetli Enver abiyi anmadan geçmeyeceğim.
Nur içinde yatsın tabii ki.
Şimdi onun bir projesi vardı ya, evlerde madem ki öyle hanımlar boş zaman bulacaklarsa bir tezgah dağıtalım, bir şey yapalım.
Hı.
Yani hanımlar evde çoluğuyla çocuğuyla eşiyle ilgilenen hanımlar, burada çalışan hanımlar boş vakitlerinde farklı bir değerlendirmede de bulunsunlar. Biz o ürünleri alalım, satalım, onlarla ortaklık kuralım.
Çok güzel, evet.
Öyle bir projesi de vardı, onu da söyleyeyim.
Ne güzel, ne kadar değerli.
Çok güzel ya, değerli ama şimdi hakikaten belediyeler bu işe öncülük yapıyor. Hepsini tebrik ederim. Şu levhaya bakın efendim, bunu bir yere ne kadar şık güzel ya.
Evet. Çok güzel gerçekten.
Evet.
Evet, devam edelim.
Buyurun efendim.
Efendim hafta sonunun ardından pazartesi ilk oruç günü Ramazan başlıyor.
Heh.
Şimdi Ramazan'da her yolu deneyen dolandırıcılar var. Efendim dolandırıcılardan Ramazan tuzağı. Hemen haberin detayını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnsanlara Yardım Vakfı gibi sahte dernek isimleriyle site açanlar zekat ve fitre topluyor. Yardım çeki kazandığınız linkleri atan dolandırıcılar linke tıklandığı anda banka hesabını boşaltıyor. Bir kısım dolandırıcılar ise belediye görevlisiyiz diyerek para topluyor. Aman bu dolandırıcılara mahal vermeyin, insanlara yardım yapıyoruz diye sahte dernekler inanmayın.
<laughs>
İşte her yolu deniyorlar Ramazan öncesi.
Şimdi eskiden Ramazan-ı Şerif'te dilenci diyorlar, sokak dilencileri. Çok yaygın olurdu milletin duygularıyla oynayarak vatandaşlar Ramazan ayı ya bir para atalım, bir şey verelim diye.
Hı hı. Evet.
Ama şimdi zabıta da çok ciddi efendim mücadele ediyor. Çünkü bunlar bu işi artık meslek haline getirmişler. Arkalarında başkaları da var, dilendiriyorlar bunları. Şimdi bu böyle kozmopolit dernekler, kurumlar, kuruluşlar ya da dijital üzerindeki o adresler, onlar da bir nevi dilencilik yapıyor.
Hı hı. Evet.
Ramazan ayı geldi ve insanların duygularını sömürüyorlar.
Ne yazık.
Efendim işte zekatınızı, fitrenizi bize verin diyorlar. Şimdi zekat bir defa ibadet.
Hı hı.
Yani bir şeyi zekatı nasıl vereceksiniz? Kime vermeniz lazım? Kimlerin toplaması lazım?
Hı hı.
Yani bu konuda tabii şeyler var. Yetkili kurumlar, kuruluşlar var. Bir de kurumsallaşmış vakıflar var.
Hı hı.
Devlet adına, kamu adına çalışan vakıflar var. Bunlarla paylaşmak lazım. Bu adamlar dolandırıcılık değil, bunlar dilencilik yapıyorlar ve bu şekilde örgütlenmişler.
Evet, ne yazık ki.
Arka planda başkaları var. Vatandaşların dini duygularıyla efendim bu mübarek Ramazan günde, Ramazan gününde efendim duygularıyla oynayıp bunları paralarını alıyorlar. Ve Müslümanlar da ya da bu konuda inançlı olan insanlar da aslında bir ibadeti yerine getirmek istiyor ama yerine de gelmiyor. Çünkü o ibadetin nasıl yerine getirilmesi gerektiğini dediğim gibi o kurumsal kuruluşlar, o vakıflar yapabiliyor. Bunlar alıyor. Haraç gibi bir şey.
Hı hı.
Dileniyorlar yani. Bu öyle.
Evet.
Bunun başka bir izahı yok bence.
Gözümüzü dört açacağız.
Tabii tabii öyle şey olur mu yani?
Yani açabildiğimiz kadar açacağız ve temkinli ve uyanık olmamız gerekiyor.
Tabii. Evet. Tabii. Kesinlikle.
Evet, markete glutensiz ürün şartı getirildi. Şube sayısı 200'den fazla olan zincir mağazalar 250 metrekareden fazla satış alanına sahip şubelerinde glutensiz un, tatlı ve tuzlu atıştırmalığı bulunduracak.
Evet.
Evet, gluten intoleransı olanlar, hani çölyak hastaları özellikle ki gluteni ben de ara ara azaltmak istiyorum hayatımda, azaltmaya çalışıyorum.
Tabii. Evet.
Güzel bir şey tabii böyle glutensiz ürünlerin gelmesi, şart konulması güzel bir şey, atıştırmalıkların olması.
Tabii.
Bakalım nasıl olacak?
Siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle bir şey. Şimdi şöyle bir şey.
Ticaret Bakanlığı tarafından bu arada hazırlanmış glutensiz gıda ürün satış.
Tabii tabii. Bu eskiden, evet, eskiden bu ürünler dışarıdan alıyorduk.
Hı hı.
Dışarıdan geliyordu. İhraç ediyorduk çoğunu. Şimdi kendimiz de üretiyoruz.
Hı hı.
Ve bu hastalarımız var. Yani hasta da dememek lazım. Bu konuda hassas olan insanlarımız var.
Hassas. Hı hı. Tabii.
Bu marketlerde bu alışverişi yapacaklar. Onlar da hep beraber yaşıyoruz. Çok güzel olur. Çok büyük de hizmet olur. Bence çok güzel yani. Öyle bir köşenin bulunması lazım.
Kesinlikle.
Yani vatandaş tamam yürüyecek, bir yerlere gidecek, gelecek, oradan alacak ama şimdi kapısındaki bir markette bu ürünler olsa ne kadar güzel olur.
Evet, kesinlikle.
Hizmet olur yani.
Çünkü gerçekten çölyak hastası da var.
Evet. Var var.
Yok değil, var.
Var var. Çok ciddi bir miktar.
Onlar için de bir kolaylık olur yani. Hani internetten de çok fazla yerler satış yapıyor ama hani elinin altında olup görerek almak daha tabii ki keyifli.
Evet. Ha. Tabii. Tabii. Yani ne güzel. Yani ben nasıl kendime uygun ürünler alıyorsam o da yiyebileceği, efendim hayatını idame ettireceği şekilde o ürünlerden alacak. Kendine uygun ürünlerden alacak. Bence çok büyük hizmet. Ticaret Bakanlığı'nı tebrik ediyoruz.
Kesinlikle evet, tebrik ediyoruz.
Yaygınlaşsın efendim. Yaygınlaşsın tabii. Evet.
Evet, Sivaslılardan Yunanlılara etli ekmek cevabı. Baklava, sarma, dolma, kebap ve cacık gibi Türk lezzetlerini sahiplenmeye çalışan Yunanistan bu sefer de etli ekmeğimize göz dikti. Dünyada ilk etli ekmeğin Yunanistan'da yapıldığını iddia eden Yunanlıları Sivas'a davet eden etli ekmek ustası Ali Kara, etli ekmek Türkiye'nin, Türkiye'de Sivas'ın.
Yok.
Başka şehirlerimiz de yapılıyor. Orada da yapılıyormuş ama Sivas'ın kendine has özellikleri var. Yunanistan vatandaşları gelip lezzetlerimizi tatsın. Sahiplenme çabaları devam ederse yıllar önce bizden aldıkları cevabı tekrar alırlar dedi.
Şimdi o
Etli ekmeği nasıl hemen sahiplendiler acaba?
tabii tabii hemen hemen o <laughs> şey var. Konya'da yaşayan eski Rum yurttaşlarımız, vatandaşlarımız vasıtasıyla bu Yunanistan'a gidiyor. Ondan sonra diyorlar ki bu bizim. Geçmişte Konya'da yaşarken onlar da bunu yapmış olabilirler. Ama dediğiniz gibi ben şeyde yedim mesela, Sivas'ta yedim etli ekmek. Çok güzel. Biraz kendi usullerince Diyarbakır'da yapar ama bu Anadolu işi. Yani etli ekmek bizim işimiz. Onun için ileri geri etmenin bir anlamı yok. Tekrar söylüyorum, çok da ciddiyim. Konya'da yaşayan Rumlar bunu Yunanistan'a taşıdı. Taşımışlar ve Yunanistan'da da var artık bunlar. Komşuyuz. Evet, buyurun.
Evet, devam edelim.
Buyurun.
Sosyal medya zehir saçıyor. Birleşmiş Milletler 2023 uyuşturucu raporunda büyük tehlikeye dikkat çekildi. Sosyal medya, çevrim içi oyunlar, sohbet odaları ve forumların çocuk ve gençlerin uyuşturucuya alıştırılması ve pazarlanmasında kullanıldığı uyarısı yapıldı.
Tabii.
Devletler tedbir almaya çağrıldı. Evet, Birleşmiş Milletler'le Birleşmiş Milletler tarafından tüm dünya ile aynı anda açıklanmış 2023 uyuşturucu raporunda efendim bu. Sosyal medya dahil olmak üzere internetin ve uyuşturucu kaçakçılığı ve kullanımı konusunda tehlikeye dikkat çekilmiş.
E-ticaret var ya, e-ticaret.
Gerçekten büyük tehlike.
Artık e-ticaret bu da yani.
Evet.
İsteniyor, sipariş ediliyor ama önce beyinler yıkanıyor tabii. Yani kullanacak, tabii kullanacak şekle hale getiriyorlar.
Gençlerin özellikle, evet.
Ondan sonra da pazarlamayı da, satışı da sosyal medya üzerinde yapıyorlar. Çok tehlikeli yani. Çok çok tehlikeli. Ne olacak? Hakikaten bu sosyal medyaya ama her alanda, her yanında ve her alanda nasıl bir gem vurulacak, nasıl engellenecek, ne yapacak? Biz çocuklarımızı, nesillerimizi, geleceğimizi nasıl bu tuzaklardan koruyacağız?
Aynen öyle. Koruyacağız.
Onu bilemiyorum ama devletler ve milletler, işte Birleşmiş Milletler şeyi dikkat ediyor, uluslararası kuruluşlar dikkat ediyor.
Evet.
Buna bir şekilde bir ket vurmak lazım. Nasıl olur, ne olur bilemiyorum.
Kesinlikle.
Bu sorunları, bu problemleri dile getirenler ya da dillendirenler mutlaka bir mücadele şeklinde biliyorlar.
Hı hı.
İşte onu da ortaya koymak lazım.
Evet.
Evet.
Evet, 11 şehirde uyuşturucu tacirlerine darbe, büyük temizlik. Jandarma Genel Komutanlığı Daire Başkanlığı'nın koordinasyonunda 11 şehirde eş zamanlı düzenlenen Narko Çelik 4 operasyonlarında uyuşturucu tacirlerine büyük darbe vuruldu. İstanbul, Antalya, Çankırı, Diyarbakır, Kütahya, Uşak, Manisa, Mersin, Tekirdağ, Bingöl ve Kocaeli'deki operasyonlarda 1180 kilogram uyuşturucu madde ve 23.457 uyuşturucu hap ele geçirilirken 27 zehir imalatçısı, taciri ve sokak satıcısı kıskıvrak yakalandı.
Ya yaygın hale nasıl geldiğini görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani hakikaten birileri içinde geçim kapısı ve bunu genelde terör örgütleri yapıyor. Terör örgütleri bunları yönlendiriyor, bu mamulü satıyor. Ama bizim gençlerimiz, insanlarımız zehirliyor. Birileri para kazanıyor ama birileri de efendim zehirleniyor. Jandarmamız çok iyi, çok dikkatli bu konuda. Yani 11 vilayette eş zamanlı operasyon başlatmak hakikaten her ülkenin harcı değil. Didik didik aranıyor, bulunuyor. Başka türlü şey yapılmaz. Yani bunun önüne geçilmez. Sürekli mücadele. Jandarmamız, polisimiz bu mücadeleleri sürdürüyor.
Hı hı.
Ama hakikaten çok tehlikeli. Bunlar terör örgütlerinin vazgeçilmez, vazgeçemeyeceği geçim kaynakları.
Evet, ne yazık ki gerçekten.
Evet. Maalesef.
Evet, lağım suları denizi kahverengiye boyadı. Beylikdüzü'nde İSKİ tarafından Yaşam Vadisi yanında yapılan kanalizasyon çalışması sonrası lağım sularının Marmara Denizi'ne döküldüğü noktada kötü ve pis görüntü oluştu. Kötü koku ve pis görüntü.
Tabii.
Vatandaşlar kokudan şikayetçi oldu. Havadan çekilen görüntüler denizin kirlendiği noktayı gözler önüne serdi. Gezmek için sahile geldiğini ifade eden Mehmet Ali Sayar isimli vatandaş, koku yüzünden arabamdan çıkamıyorum. 3 aydır geliyorum, hep böyle dedi.
Tabii.
Hoş geldin müsilaj.
Eyvahlar olsun.
Müsilajın davetçisi bu. Ya nasıl oluyor bu?
Ama hani kanalizasyondan bu müsilajın oluşumuna etki.
İşte böyle yani denize akıyor. Gayet tabii çok etkili ya bunu bir yerlere taşıyamıyor musunuz?
Evet. Evet.
Taşıyacaksınız, taşımak zorundasınız, yapacaksınız belediyeyseniz. Yani bu kadar bariz, bu kadar açıkta İstanbul Boğazı'na lağım akıyor.
Olmaz. Hakikaten olmaz. Hiç yakışmıyor.
Siz de bakıyorsunuz. Öyle bir şey olur mu ya?
Ki Beylikdüzü gibi bir yere.
Tabii yani. Yani hakikaten çok enteresan. İşte yani bunların minimize edilmesi için, kokuların minimize edilmesi için de İzmir'de biliyorsun sürekli bir şey atılıyor.
Hı hı, hı hı.
Ama o şeyini, etkisini kaybettiği anda 10 kat daha fazla oluyor.
Evet.
Yani İstanbul'da bu manzara, ben bunu görüyorum televizyonlarda, hiç yakışmıyor.
Yakışmıyor hiç. Evet. Umarız bir an önce nasıl olacaksa evet.
Bir an önce yani. Vallahi iyi ki seçtiniz. Bunun çok yayılması lazım. Yani bunun filmini yapacaksınız.
Evet.
Çok ayıp ya. Ya bu ne ya?
Hayat Bey filmin
Ya hakikaten ya böyle bir şey olur mu ya? Beylikdüzü gibi bir uydu kentin efendim iş olmaz ya böyle şey olmaz.
yakışmıyor tabii ki bu görüntüler. Hiçbir yere yakışmıyor. Hele ki İstanbul'un artık büyük bir merkezi Beylikdüzü.
Çok ayıp.
Yani o kadar nüfus da çoğaldı ki orada inanamazsınız yapılar, yeni siteler, binalar.
Tabii ya. Ya uydu kent. Tabii. Evet.
Ama bu görüntüler yakışmadı. Ben de bir Beylikdüzü'nde oturan bir vatandaş olarak da efendim fikrim bu yönde, evet.
Lütfen. Ya yani vallahi bunun filmini, dizisini yapacaksın. Ayıp ya. Ben ilk defa İstanbul'da böyle açık bir şekilde, yani son 10 yıldır, 15 yıldır hakikaten ilk defa İstanbul'da böyle açıktan lağımın aktığını ilk defa gördüm.
Atabey, evet, hakikaten kötü bir görüntü.
Olmaz öyle şey yani.
Umarız bir an önce yetkililer bunun çaresine bakarlar.
Tabii ya.
Evet Atabeyciğim, size çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim efendim.
Programımızın şimdiki bölümünde Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak. Gerçekten kök hücre önemli bir çalışma ama detaylarını doktorumuzdan dinleyelim.
Evet.